HSG nedir? Nasıl yapılır? HSG yani histerosalpingografi. Kadın kısırlığının araştırılması için başvurduğumuz altın standartlardan biridir. HSG bize rahmin yapısını, şeklini, anatomik bir bozukluk olup olmadığını, içinde yer kaplayan bir kitle, herhangi bir şey olup olmadığını ve tüplerin geçirgenliği hakkında bilgi verir. Bebek isteyen çiftleri araştırırken biz nasıl yumurtlama takibi yapıyorsak, yumurtalıkların çalışıp çalışmadığını inceliyorken bir de kadının rahminin ve tüplerinin de durumunu bilmek isteriz. İşte bu amaçla HSG çekmekteyiz. Radyopak maddeyi vajinal yoldan özel bir kanül, Rubin kanülü veya başka yeni metotlar da var. Bu şekilde rahmin içerisine göndeririz. Karından çektiğimiz X-ray'ler sayesinde de rahmin yapısı ve tüplerden ilacın geçiş yapıp yapmadığını gözlemlemekteyiz. HSG çok önemli bir tanı yöntemidir. Özellikle işte bir yıl olmuş ama hala bebek sahibi olamamış çiftlerde, bayanlarda ve daha önce çocuk sahibi olup sekonder infertil dediğimiz ikinci kez çocuk istemesine rağmen hamile kalamayan bayanlarda ilk başvurduğumuz yöntemlerden biridir. HSG hem tanı yöntemi olarak bize yardımcı olabildiği gibi tedavide de bize faydası olmaktadır. Basınçla beraber vajinal yoldan ilacı verdiğimiz zaman eğer rahim ağzında bir tıkanıklık varsa açılma şansı olur. Rahim içerisinden geçen bu sıvı tüplerden yayılırken de ufak kısmi bir tıkanıklık varsa onları açma konusunda da bize yardımcı olmaktadır. O nedenle biz HSG çektiğimiz aydan sonra 2-3 ay kadar hastamızı gebelik şansı olduğunu, yüksek olduğunu, yapılan çalışmalar %25 oranında daha gebelik şansı arttığı için beklemesi gerektiğini tavsiye etmekteyiz. Rahim filmi çektikten sonra da kendi hastalarımızda da bunu gözlemlemekteyiz. HSG normal lokal anestezi dediğimiz poliklinik şartlarında yapılabileceği gibi genel anestezi altında da yapılabilir. Aslında çok ağrılı bir işlem değildir ama kişinin ağrı eşiğiyle beraber işte vajinal muayene olup olamamasına bağlı olarak bazı hastalarımız genel anestezi tercih etmekte ama çoğunlukla lokal anestezi altında poliklinik şartlarında yapabilmekteyiz. Kadın adetini gördükten 2-3 gün sonra herhangi bir ilişki olmadan bu filmi planlamaktayız.